Evet, başladık.
Evet, e, İsmail Bey, Türkiye'den Kapıkule'den girdik. Tabii üç dört saat kapıda bekledik. E, gurbetçilerin dönüş e, evet çilesi, e, bayağı bir araç kuyruğu vardı.
Çilesi diyelim.
E, şimdi Sofya otobanındayız. Sofya'ya doğru gidiyoruz. E, yemek yediğimiz yerin adını
Evet, Svilengrad'da e, kumarhanelerin bol olduğu, Türkiye'ye on yedi kilometre kalan mesafede, Yunanistan'a beş kilometre mesafede olan bir e, küçük kasaba, Meriç Nehri'nin içinden geçtiği gösterdim size.
evet. Evet. Meriç Nehri, evet, evet.
Şimdi de e, e, Plovdiv, Filibe, Türk şehri eski Filibe ve Sofya istikametindeki otobandayız. Buradan Filibe'ye yüz kilometre, Sofya'da iki yüz kırk kilometre var. Sırbistan sınırı da yaklaşık buraya üç yüz kilometre. Ee, sonra Sırbistan'a geçeceğiz. Oradan da e, istikametimizi Bosna Hersek Sarajevo'ya alacağız. Allah izin verirse. Şimdi bu yollar e, Bulgaristan özellikle geçmişte çok tatsız, acı hikayelerle doludur gurbetçilerimiz için. Çok insanlar telef olmuştur bu yollarda. Tabii tek şeritli yollar, komünizm zamanı, yokluk var, hırsızlık var, baskı rejiminin getirdiği her türlü melanet var. E, dolayısıyla bizim gurbetçilerimizin hatıralarında kötü e, anılar olan bir yerdir Bulgaristan. Herkes hala onu öyle zannettiği için hala Bulgaristan'dan değil de işte yollarını uzatarak daha meşakkatli birkaç devlet geçerek Yunanistan üzerinden ya da Romanya üzerinden gelmeye çalışırlar. Halbuki öyle bir şey yok. Artık onu geçti. Bulgaristan çok güvenli, rahat, yolları çok güzel. Efendim e, Sırbistan'dan Türkiye'ye üç yüz kilometre mesafe kalıyor. Sınırından tabii. E, e, Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan, e, hemen Viyana ve Avrupa. E, yani e, bu yol artık güvenli bir yol. E, ama tabii yaz iki ay çok yoğunlaşan bir yol. Özellikle bizim gurbetçilerimiz tarafından. Uçak biletleri çok pahalı olduğu için yani mevsimde bir uçak bileti beş yüz altı yüz euroya kadar çıkabiliyor. E, düşün yani eşiyle beraber üç dört çocuğu var.
Evet.
E, ve Türkiye'ye geldiğinde de araba lazım.
Bu, evet.
Dolayısıyla gurbetçilerimiz arabayla geliyorlar ama gelirken yolculuğu kendilerine eziyet haline getiriyorlar.
En iyisi arabayla gelmek.
Yani mesela e, siz ne için çalışıyorsunuz? Mutlu olmak, konforlu hayat yaşamak için. Oradan arabalarından, son model arabalarından çıkıyorlar. E, aralarda, otellerde, yani ucuz ekonomik oteller de var, kalmıyorlar. Dolayısıyla uykusuz bir şekilde geldiklerinde Bu yollar güzel de olsa trafik kazası kaçınılmaz oluyor.
Evet.
Bunlar çok üzücü. Biz buradan gurbetçi dostlarımızla uyarmış olalım. Sizden kıymetli hiçbir şey yok.
Evet, para, para kazanın hesabınızla kabarık olsun ama bunu da böyle bir güzel harcayın yani.
Yapın ama ya tabii yani Allah insana harcayacağı parayı nasip etsin.
Evet. Amin. Amin.
Yani sizden değerli bir şey yok ki o para ne işe yarayacak yani.
Evet.
Dolayısıyla insanlara tavsiyem yolculuklarda e, biraz uyku basmasını beklemesinler. Bir insanın her şeyin bir şeyi vardır, sınırı vardır enerjisinin.
Yorulma, evet.
O sınıra gelmeden dinlenmek e, yarınki yolculuğunuzu daha muhteşem hale getirecektir.
Evet.
Ve bu, bu güzergahta gerçekten e, Orta Avrupa olsun, Batı Avrupa olsun, Doğu Avrupa olsun, Balkanlar olsun muhteşem doğa güzelliği barındıran bir yer. Geze geze bir tatilmiş gibi. Yani bir gün iki gün yerine üç günde gelirsin.
Hatta hatırlarsan Macaristan'da gece gidiyorduk. Ee, bir ceylan arabanın mo- motor kaputunun üstünden fırladı geldi.
Tabii tabii. Yani şimdi mesela Moğolistan'da gece yolculuğu yapmayı kimse önermez.
Evet.
Çünkü gece, bunu kendi gözlerimle gördüm. Orhun abidelerine Ötüken'e giderken atlar yola atlıyor böyle şey yani. Yani do, o, o, o hayvanlar bu doğa bizim diyorlar.
Evet, evet.
Gündüzü bıraktık size, geceyi bari bize bırakın diyorlar.
Evet. Güzel. Evet.
Ama insanlar tabii e, maalesef açgözlü olduğu için yani bu, bu, bu güzergahta işte korktukları için Yunanistan'ı ve dört beş ülkeyi sınırları yani Schengen olmayan ülkelerden geldikleri için çok zahmetli oluyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Şimdi Romanya ve Bulgaristan Schengen'e geçtiği için buradan Bulgaristan Romanya üzerinden gittiğin zaman hiçbir gümrük görmüyorsun. Ama Romanya'da yol minimum sekiz yüz kilometre, sekiz yüz elli kilometre ama otobanları bitmemiş olduğu için yani iki bin kilometrelik yol zamanını tüketiyor, yoruyor.
Evet. Evet. Evet.
Ha, Romanya çok güzeldir, gezilmeye değer bir ülkedir ama onu evet, onu öyle anlatırız.
Bunu ikinci bölümde Romanya'ya konuşalım.
Yani ben bunları e,
Teşekkür ederiz. Kameramanımız da yoruldu. Ona da teşekkür edelim.
evet, evet, peki, peki, hakkını helal etsin.
Duymuyor ama yine de biz söyleyelim.
<laughs> Tamam, peki. Tamam.